Ya şimdi arkadaşlar biz Allah'ın rızasını gözetmek için biz buraya geldik. Burası neresi derseniz güvenlik açısından konum veremiyoruz. Enlem boylam veremiyoruz. İşte burası kendi halinde bir yer inşallah. Biz bir ölür bin diriliriz demedik mi?
Dedik dayı.
Ne işimiz var bizim burada?
Vatanımız için.
Bayrağımız için, ezan için biz buradayız. Yani Allah'ın rızasını gözetmeyen kul şeytana oyuncak olur. Mutluluğu bilmeyen cephede dahi hüzünlü yaşar. Biz bu yaşta Allah'ın izniyle burada oturarak, kalkarak, çalışarak, nöbet tutarak mücadele veriyoruz. Bunun adına cihat diyorlar. İnşallah Teala neye talibiz? Şehadete.
Şehadete.
Biz şehit olmaya geldik Allah'ın izniyle. Şimdi Faiz kardeşim, Tatar kardeşim, her birisi bir yerden gelmiş buraya. Bu neden konuşmuyor? Çünkü kendini tanıtmak istemiyor. Büyük komutan, büyük komutan. Elhamdülillah ben bunların hizmetçisiyim. Bunların çayını yaparım, suyunu yaparım. Ne için? Vatan için, millet için, bayrak için, ümmeti Muhammed'in sağlık ve sıhhati için.
Bayrak için.
Cümleten ben Türkiye'ye selam ediyorum. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu diyorum.